Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, yurt dışında öne çıkan gelişmeleri sizlere bu kanaldan duyurmaya devam ediyoruz. Almanya'da şimdi de yeni bir hastalık belirmeye başladı. Q humması salgını. Hastalığın arkasında öyle bir sebep belirdi ki herkesi tedirgin etmeye yetti. Almanya'nın kuzeyindeki Lüneburg bölgesinde nadir görülen bir hastalık insanlarda görülmeye başladı bu kez. Lüneburg Belediyesi Aşağı Saksonya'da bazı insanlarda Q humması tespit edildiğini açıkladı. Hastalık hakkında bilgilendirme toplantısı yapılmasına karar verildi hemen. Toplantıya Lüneburg Sağlık Dairesi Başkanı, Aşağı Saksonya Eyalet Tüketici Koruma ve Gıda Güvenliği Dairesi ve Hamburg'daki Bernhard Nocht Enstitüsü'nden uzmanlar katıldı. Peki Q humması nedir? Q humması Coxiella burnetii bakterisinin neden olduğu bir enfeksiyon hastalığı. Hastalık özellikle hayvanlarda, genellikle sığır ve koyunla temas halinde olan insanlarda yaygın. Hastalık genellikle hafif semptomlarla başlıyor ancak ciddi komplikasyonlara neden olabiliyor. Belirtileri arasında yüksek ateş, titreme, öksürük, baş ağrısı, kas ağrısı ve terleme de yer alıyor. Q ateşi tedavi edilmezse ciddi sonuçlara neden olabilecek. Komplikasyonlar arasında zatürre, karaciğer iltihabı, kalp kapakçığı enfeksiyonu ve beyin zarı enfeksiyonu da yer alıyor. Bu nedenle belirtiler ortaya çıktığında bir doktora danışmak çok önemli. Uzmanlar hayvanlarla temas halinde olan kişilerin koruyucu ekipman kullanmasını ve enfekte hayvanlarla temas etmekten kaçınmalarını tavsiye etti. Enfekte hayvanların sütü, eti veya diğer ürünlerin tüketilmesi de hastalığın bulaşmasına neden olabilir. Dikkat etmek lazım. Buradan da uyarıyı yapmış olalım. Merak ettikleriniz varsa videonun yorum bölümüne yazarak bizlere sorularınızı iletebilirsiniz. Haberi beğendiyseniz beğeni yapabilir, kanala da ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.